Buraya geldik de iyi ettik değil mi? Evet ya. <clears throat> Hem de insan var karşımızda. Dur bir yanlış. Bu kanı mor. Yanlış yere gelmişiz. İnsan değil bu. Kanı mor. Ne? Ne? Sütü. Herhalde zombiler. Bu
Olamaz. Kesin bir dahaki sefer onları öldüreceğiz.
Lan sen de kimsin, düşman mısın? Dur dostum, dostum. Tamam. Emin misin bak. Ya o da klonsa? Bana ne ama? Aman ne olacak sanki zaten. Açayım mı müzik? Tamam. Ya yanlış müziği açtım. Bir dakika bekleyin. Kullan! Düşman mısın? Evet. Biraz yeni sesini düşeyim demiştim. Galiba ulan. Bak düşman mısın dost musun söyle bak. Yoksa parçalara ayrılacağım. Hmm. Dostum ya dostum. Ne oluyor?
Seni yenik.
Aha. Şimdi sıçtık beyler.